Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes! Yeni videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sultandım, Fatih oldum. 27. bölümle, finalle karşı karşıyayız. Yazar Yusuf Dursun'a buradan sevgilerimle, saygılarımla teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, başlık çerçevemiz son duamı ediyorum. Bugün 3 Mayıs 1481. Ağzımdaki acı vücudumu sarmış durumda. Bile zorluk çekiyorum. Sadece seyrediyorum son yıllarımı. İstanbul'un fethinden sonra boş durmadık. Bağdat'ı, Sakız Adası'nı, Trabzon'u, Midilli'yi.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the Things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Ne kapıldılar. Kendinde bütün cihanın hakimi olacak bir kudret görmeye başladı. Bense onunla harp etmek istiyordum. İstemiyordum. İstemiyordum. Zira Müslüman kanı dökmek bize yakışmazdı. Hocalarımla konuştum. Allah'ın sırlarını bilmediğini, bilmenin mümkün olmadığını, bu durumda kadere rıza göstermek gerektiğini söylediler. Yoksa bu fitne ateşinin çok daha büyük zararlar verebileceğini ifade ettiler. Ben de çaresizce savaş kararı aldım. Hasan'la Otlukbeli'nde karşılaştım. Onun kuvvetleri daha çoktu. Ama topları yoktu. Osmanlı'nın savaş tekniği ve cesareti karşısında kısa zamanda dağıldılar. Uzun Hasan kaçarak canını zor kurtardı. Peşlerinden gitmedim bile. Ancak casuslarımın bana getirdiği haberlere göre Uzun Hasan bu yaptığı delilikten pişman olmuş ve şöyle konuşmuş. Ah Hasan diyelim, fetihte bulunmadın, bari fethedenlere karşı silah çekmeseydin. Ben bir adım daha attım ve sevgili kızım Gevherhan Hatun'u Uzun Hasan'ın oğlu Uğurlu Mirza'yla evlendirdim. Bunu yaparken aklımda Mevlana'nın şu mısraları yer alıyordu. Ya, ayrılık tohumları saçmak için gelmedik. Fakat biz sadece sadece birleştirmek için geldik. Böylece doğu tarafımız sağlama alınmıştı. Yönümü tekrar batıya çevirdim. Yes! Yeni bir sefer hazırlığındaydım. Kimseye söylemedim nereye gideceğimizi. Ordumuzla birlikte Gebze'ye geldik. Asker bir işaretimi bekliyor. Ama kimse bilmiyor ki beynim uyuşmuş. Parmağımı bile oynatacak mecalim kalmamış.
Bütün özel doktorlarım yanımda. Birbirleriyle fikir alışverişinde bulunuyorlar. Aslında hepimiz biliyoruz ki bu fani dünyada son anlarımı yaşıyorum. Dilimden kelime-i şehadeti düşürmemeye çalışıyorum. Dünya ürününden, saltanatından geçip gidiyorum. Ebedi bir yolculuğa çıkmak üzereyim. Ey koca Fatih dedim kendi kendime. Dünyanın onca sıkıntısı arasında hangi milletten olursa olsun şairleri, bestekarları, sanatkarları, ressamları toplar onlarla sanat sohbetleri yapardım. İnsan ruhunun bu şekilde huzur bulacağını düşünürdün. İtalyan ressam Bellini'ye yaptırdığım portreyi ne kadar da beğenmiştin. Bellini senin için bir de bronz madalyon yapmıştı. Madalyonun ön yüzünde portremiz, arka yüzünde Türk, İslam ve Roma hakimiyetini simgeleyen üç tac vardı. Şiirde yazardın ve şiirlerinde Avni mahlasını kullanırdın. Avni, arka çıkan, imdada yetişen demekti. Ancak bir padişah böyle bir mahlas seçebilirdi. Ne demişti bir şiirinde, hatırlıyor musun? Bilmedim derdi dilin ölmek imiş dermanı. Öleyim derd ile tek görmeyeyim hicranı. Gönül ey vay gönül, vay gönül, ey vay gönül. Gönüldeki aşk derdinin dermanı ölmekmiş. Bilemedim. Tek o dert ile öleyim de ayrılığın acısını çekmeyeyim. Ah gönlüm, ey vay gönlüm. Bırak üzülmeyi. Ayrılık acısıyla perişan olduğun, ah bir kavuşsam diye yanıp tutuştuğun sevgiliye doğru yola çıktığın bile. Mevlana Hazretlerinin dediği gibi bu gece senin düğün gecendir. Bırak üzülmeyi. Bırak üzülmeyi. De yanında ne götürdüğünü düşün. Düşün bakalım. Düşün bakalım.
Sevgiliye hediyen ne olacak? Sahi, ebedi alemin kapısını araladığın şu dakika yanımda neyim var? Neyle çıkacağım Mevlam'ın huzuruna? Bir anda gönül gözümün öncülüğünde geçmişe doğru bir yolculuğa çıktım. Ve başımdan geçen acı tatlı olayları bir bir seyre koyuldum. 49 yıllık hayat yolculuğumun sonunda Rabbimin himmetiyle yapabildiğim güzel amelleri yine onun engin hazinesine sunmaya karar verdim. Evet, hediyemi canımla süsleyip sunacağım sevgiliye. İnşallah kabul buyurur. Geçmişe yaptığım bu gönül yolculuğu beni çok yormuştu. Son kez gözlerimi açmaya çalıştım. Açamadım. Son kez nefes almak istedim. Zorlandım. Demek sevgiliye kavuşma anı gelmişti. Son duamı ettim ve ve ve.